Sana çıkıyorsa yollar, çivi batsın, acı mı duyar beden? Renk katacaksa solgun papatyalara, serpiştir nadide gülümsemenden. Baharı getirecekse sesin, çınlat kulaklarımı. Gıyabında etmedim bir kelam, ne bir sabah gördüm, ne bir selam. Sesini yormaya kıyamazken ben, seni konuşturmam aptallıktır. Filizlenecekse her şey bir gözyaşına, dökme, kurusun her yer. Olduğun her yer cennet-i cihan şahsıma. Hem gitme, sen de göçersen küser kuşlar bak. Onlara kalsın, onlara yakışır göçmek. Bir beyaz kağıda sakladım seni yazmak için. Sen misin kağıdı aydınlatan, kağıt mı seni kıskanan? Kör düğüm attım gönlümden gönlüne. Başka yar bilirse, başka bahar severse bu gönül, utanmamın yeridir, ölmüşümdür. Bir uzun yol için bekletiyorum el ele yürüyüşlerimizi. Engebelerde of dersem çıksın canım. Yürümek seninle ve tutmak elini. Ben cennet yolunu tutmuşum zaten. Ne ister yalan dünyadan başka bir şey ruhum. Meleğim yanımda ya, bir yola koyulmuşuz ya. Bundan ötesi mor ötesi, soyuttur görülemez. Şen şakrak eder o içten ve masum gülüşün, değil mi? Seni yaza yaza bitiremiyorken yaşamak seni nasıl anlatılır hiç bilmem. Yokluğuna dünyayı serseler önüme, zerre düşünmem. Elimin tersiyle iter gibi iterim, yıkarım dağıtırım. Ben seni istiyorum ve bilinsin ki benim dünyam sensin. Sana benzeyen bir dünya bulunamaz, denk gelinemez. Ve bilinsin ki benim dünyam da sensin. Hangi denli densiz kelime yokluğuna tercüme olabilir ki? Kaç cümleyi tezat geçer yokluğun? Binlerce azizim, binlerce. Hiçbir heykeltıraş uğraşmadı yontmak için bir taşı. İç güzelliğinden mahrum kaldı çabasızlar. Hiçbir ressam çizemedi kurumuş çiçeğe hayat veren o gülüşünü, oradaki sesini. Hiçbir fotoğrafçı da yakalayamayacak. Gülüşünde saklanmış bahar yeşilliği, deniz mavisi ve gök kuşağı kadar renkliliğin karelerini. Dahası mı? Bak mesela, hiçbir şair de veremedi huzur bulmak için insanlara dinletini, huzur dağıtmak için gülüşünün dinletisini, oradaki sesini. Bir ben nasiplenmişim galiba dünya rızkından verilmiş en güzel nimetlerden. Yoksa herkes mi kör görmez güzel şeyleri?
Mahmut Esirtgen'in Cenneti Cihan adlı şiiri. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.